Sayın Erdoğan, bugün yaptığın AK Parti grup konuşmasında promptır dışına çıkarak yine beni çaltın dışarı vurdun. Şehir Üniversitesi bağlamındaki yaptığın bütün ithamları yarın saat 15'te arkadaşlarımla birlikte cevaplandıracağım. Ama şahsen bana yönelik olarak kullandığın yolsuzluk ifadesi için seni ciddi bir yüzleşmeye davet ediyorum küçük bir yüzükle başlattığı yolculuğu büyük servetlerle sürdüren kendi bakanlığına dezenfektan satan bakanı teşekkürle uğurlayan devlet adına aldığı hediyelerin hiçbirini beyan etmeyen kamu parasıyla yapılan yatırımlara yollara, sokaklara, barajlara, stadyumlara, üniversitelere adını yazdıran bırakın birinci akrabaları yakın çevresindeki herkesi siyaseten iktidar olduğu dönemde zengin eden sen, uluslararası mahkemelerde mal varlıkları dosyası ve diğer ekonomik suçlarla ilgili ismi geçen sen, hayatı boyu emeği dışında hiçbir şey yememiş olan, ikinci bir maaşı kabul etmemiş olan, başbakanlıkta hanesine giren her lokmanın bedelini makbuzla ödemiş olan, devlet adına aldığı en küçük hediyeyi dahi beyan etmiş olan ve ulusal ve uluslararası bütün çevrelerde temiz siyasetin sözcüsü olarak bilinen beni yolsuzlukla itham etti. Öyle mi? Beraber de bulunduk. Hangi süreçlerden geçtiğimizi sen de bütün milletimiz de biliyor ve şahit. Madem böyle bir yolsuzluk söz konusuydu Sayın Erdoğan. Neden Cumhurbaşkanı iken bizi uyarmadın? Neden ben başbakanlıktan 22 Mayıs 2016'da ayrıldıktan sonra bekledin, bekledin, bekledin de tam da Gelecek Partisi kurmadan bir hafta önce 7 Aralık 2019, 2019'da beni yolsuzlukla itham ettin. Ertesi günde ben de çağrıda bulundum. Başta ben olmak üzere bütün yaşayan başbakanların, cumhurbaşkanlarının, ilgili bakanların mal varlıkları araştırılsın dedim 8 Aralık'ta. 8 Aralık'ta bu çağrıdan bugüne kadar sustun da şimdi niye konuştunsa Sayın Erdoğan? Devlet zafiyeti göstermişsin. Derhal işlem başlatmalıydın. Kamu malına uzanan el benim elim olsa bile kesmeliydin Sayın Erdoğan. Ben olsam keserdim. Bekledin. Çünkü meselelere siyasi rant açısından baktım. Baktım. Şimdi sana üç çağrıda bulunuyorum. Bir, istediğin gazetecileri al. Pelikancılar da dahil. İstediğin kanalda, senin damadının kardeşinin sahip olduğu kanalda dahil. Aşık oturuma çıkalım. Sen prompter kullan, ben böyle yalın kılıç çıkacağım. Senin ayarladığın gazeteciler sana hazırlanmış sorular sorsunlar, bana ne isterlerse sorsunlar. Ama yüzleşelim, var mısın? 2. 8 Aralık 2019'da yaptığım çağrıyı tekrar yapıyorum. Benden başlamak üzere bütün yaşayan başbakanlar, cumhurbaşkanları ile ilgili bakanlarla ilgili ve birinci derece yakınlarıyla ilgili unutmadan bir araştırma soruşturma komisyonu kurun ve kimin izah edemediği bir mal varsa, mal varlığı varsa bunu hazinede bir fonda tutalım ve şehitlere, yetimlere, engellilere, mazlumlara harcayalım. Var mısın? Eğer sen bunda var yoksan üçüncü teklifim ise sadece sana değil mecliste bulunan herkese. Ve önümüzdeki altı masa zirvesinde bunu gündeme getireceğim ve bütün liderlerden bu konuda derhal girişimde bulunmaları ricasında bulunacağım. Hem araştırma hem soruşturma komisyonu kurulmalı ve önce benden başlamalı. Benden ve birinci derece akrabalarımdan ama sonra sizden de. Yaşayan bütün başbakanlar, cumhurbaşkanları ve ekonomi ve yatırımla ilgili bütün bakanları da, bakanlar ve birinci derece akrabaları da soruşturma komisyonunda mal varlıkları incelensin teklifinde bulunacağım ve bunu takip edeceğim. Buradan bütün bu gelişmeleri takip eden, sessizce takip eden, sesini yükseltmekten korkan muhafazakar kesimlere de sesleniyorum. Sizin çocuklarınız da o üniversitede okuduğu bir kısmınızın. Hepiniz o üniversiteyi vaktinde öldünüz. Niye susuyorsunuz? Bugün siyaset yapıyorsak emin olunuz hem bu ülke ve milletimizin geleceği için ama en çok da bir gün anı secde görenler bu ülkeye geldiklerinde temiz siyaset yapılır diye ömrünü veren, terini döken dua edenlerin onurunu ve sizin onurunu onunuzu kurtarmak için yapıyorum. Ta ki çocuklarınız, torunlarınız bunu diyebilsinler. Ha unutmadan Sayın Erdoğan. Bu arada bahçeliye benzeyen dilinizde bana Serokahmet diye kitapta bulunduğunuz konuşmanızda bahçeliye verdim cevabı sana da vereyim. Ser, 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 çaba. Ben Serokahmet diyen diyen diyene de. Yörük Ahmet diyene de minnet duyar ve hepsinin selamını alır ve onunla gurur duyarım. Hasini de Diyarbakır gençlere aval ediyorum. Onlar sana gereken dersi verirler. Bahçeli diliyle, Serok ünvanıyla alay edene gereken dersi önümüzdeki seçimde onlar sana verecekler. 14 Mayıs seçim tarihimizde hayırlı olsun. O gün yeter söz milletindir diyeceğiz. Son sözüm şudur tam bir barbarlıkla kapattığınız şehir üniversitesini inşallah iktidara gelir gelmez açacağız. Çünkü şehir benim üniversitesi benim şahsi mülküm olmadığı gibi hiç kimsenin mülkü de değil milletin mülküydü. Vakıf malıydı. Şehir açılacak çünkü şehir hepimizin.